Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. E, bildiğiniz üzere arkadaşlar Merge Tactics modu gitti arkadaşlar. E, ondan dolayı da e, Supercell bir açıklama yaptı arkadaşlar. Ve o açıklamayı size göstermek istiyorum arkadaşlar. E, şuradan geçelim bir açıklamaya arkadaşlar. E, açıklamada bazı hatalar e, bazı hataları gidermek için e, oyunu devre dışı bıraktıklarını söylüyorlar arkadaşlar ve e, en yakın zamanda getirmeleri için e, çalıştıklarını söylüyorlar arkadaşlar. Eee İnşallah da öyle olur arkadaşlar. En yakın zamanda gelir inşallah arkadaşlar. Ee, bir de ş- e, Mer- şöyle bir sıkıntı oldu arkadaşlar. Ee, dur size göstereceğim arkadaşlar. Ee, girsin oyuna. Hı, girdi. Arkadaşlar e, bazı oyuncular e, kupa kasıyor arkadaşlar hala yani. Mesela benim oyunum girmiyor ama bazı kişilerin oyunu girdiği için adamlar hala kupa kasıyor. Yani kupa kasabiliyor. Ondan dolayı da bayağı bir yükseliyorlar. Ben tabii eksi yüz elli kupa yediğim için de o da bayağı bir sıkıntı oldu ama e, siz emin olun ki arkadaşlar e, oyunun modu geldiğinde birinciliği kesinlikle alacağım yani. Ne olursa olsun o birinciliği alacağım yani. Ve sezon sonuna kadar da ilk onda kalacağım yani. Sezon sonu geldiğinde ilk onda kalacağım. Yani inşallah öyle olur. Öyle ümit ediyorum. Yani öyle düşünüyorum. Ee, bakalım arkadaşlar. Ee, onun dışında söyleyecek bir şey çok fazla yok arkadaşlar. Ee, bir maçta Clash Royale girmek istiyorum arkadaşlar ben ama şimdi buradan Clash Royale moduna basarsam acaba buna girebiliyor muyum daha? Neyse basayım, önemli değil çok ya. Bir yerle şurada Clash Royale oynayayım arkadaşlar. Yani videonun öyle boş boş geçmesini istemiyorum. E, deste de bu zaten. Hem oynarken de Merge Tactics hakkında konuşuyoruz arkadaşlar. Bakalım. Arkadaşlar dediğim gibi arkadaşlar e, mod geldiğinde kesinlikle ilk bire girmeye çalış, çalış, çalışacağım değil, gireceğim yani. Şu an bayağı bir hırslandım yani. Adamlar şu an kupa kasabiliyor ama çok da önemli değil yani benim için. Ben her şekilde o birinciliği alacağım. Bakalım şu an güzel. Adamlar çok oynamayı bilmiyor aslında ya, neyse. Yani bununla göndermek istemiyorum ama ne yapalım ki yani. Adam bayağı iksir kullandı. Bir şey atarsa balıkçı atacağım. Lan ne yapıyor bu adam? Şöyle ana kuleye çekeceğim. Tamam ya, kolay bir maç. Yani çok da sarmadı gibi bir maçtı aslında. <laughs> Adam daha başlamadan bitirdi ya. Şöyle yapacağım. Ya bittiği için yapıyorum arkadaşlar. Normalde böyle bir şey yapmam. Şöyle özelliği basacağım. Baksana adam oynuyor.
Arkadaşlar bu da e, edit yapma konusunda da arkadaşlar edit yapmak istemiyorum arkadaşlar çünkü e, şey olmak istemiyorum arkadaşlar. Hani insanlar şeydir hep e, en sevdiğin ya da en iyi oynadığın oyunu koyuyorsun. Onun dışında oyunları koymuyorsun derler bana. Ondan dolayı hiç şey yapmak istemiyorum yani. Kesmek istemiyorum videoyu. Adam diyecek ki en iyi e, en iyi oynadığın oyunu koyuyorsun diyecek. Bir tane daha adam. Tamam şunu atayım. Aslında çok atmaya gerek yok. Şu korumalarla alabilirim ama neyse ne yapayım. Şimdi özelliği basalım. <laughs> Adama bak. Adam nasıl bir şey yapıyor ya. Tam güzel ya yani aslında. Önemli değil. Yani aslında çok kolay olduğu için yendik aslında ama. Clash Royale'de güzel oynuyoruz ya biz de. Ya birkaç şey yapabiliyoruz ya. Şöyle bir tane daha atak. Hadi onu vursan güzel olur aslında. Neyse. Vurmadım. Alev topu. Tamam güzel. Yani Clash Royale çok kolay olmasa bile ne güzel yani. Ben seviyorum. Oynayabiliyor muyum? Arkadaşlar dedim ki arkadaşlar o birinciliği her şekilde alacağım arkadaşlar yani. Merge Tactics'e. Ama inşallah en yakın zamanda gelir yani. Bizi uğraştırmazlar. Çünkü öbür adamlar kupa kasıyor. Biz böyle kalıyoruz yani. Bakalım mod gitti mi mesela bende? Evet mod gitti. Bir daha da giremiyorum moda. Ben bunu açmaya çok gerek yok. Arkadaşlar e, videomuz buraya kadar arkadaşlar. E, Clash Royale videosu istiyorsanız da arkadaşlar atabilirim yani. Clash Royale'de de iyiyim yani. E, görüşürüz.